Günümüzde ciğer kavurması yapacağız. Çok duyduğumuz bir söz var, ben ciğeri sevmem diye. Eğer ciğeri sevmiyorsanız ciğer yapmasını bilmiyorsunuzdur. Bunun için bir ciğer kavurması yapacağız. Tabii mangalda falan da yapmak isterdik ama yerimiz uygun değil. O yüzden ciğerimizin işlemlerini başlıyoruz. İlk önce karaciğerimiz. Bu ayrıyeten yapılacak işlemleri var. Maydanozumuz, kuru soğanımız, domates, biber, yeşillik. İstediğiniz garnitürü kullanabilirsiniz. İster ekmek arası, istersen tabakta servis göstereceğiz. Umarım beğenirsiniz. Ciğer yapmak için ilk önce ciğerimizin zarını bu şekilde almamız lazım. Ciğerimiz taze olacak arkadaşlar. Evet, ciğerimiz burası zarından kurtulmuş oldu. Şimdi bu ciğerimizi de alalım. Ciğerimizi seçerken arkadaşlar ilk önce ne kadar az damarlı onu seçmemiz lazım. İyi bir malzeme iyi bir yemek yapmamızı sağlar. Ciğerimizi zarıyla pişirirsek ciğerimiz pişmez. Bu bayağı bir elastiki bir şey. Bu zarsız ciğerimiz. Gördüğünüz gibi taze. Ciğerimizin zarını aldık. İlk önce yapacağımız işlem ciğerimizi doğrayacağız. Ciğerimizi bu şekilde aldık, bıçağımızla doğramaya başladık. Burada büyük sinir şeyleri, damarları olursa damarını da alacağız. Zaten doğraması çok kolay. Çok güzel bir yemektir. Burada dikkat etmeniz gereken bir husus var. Ona dikkat çekmem lazım. Biz bu ciğeri bu tahtada doğruyoruz ama öbür tahtada zepseleri doğrayacağız. Ciğeri zepse doğradığınız tahtalarda doğramazsanız çok iyi olur. Çünkü ciğerden bakteri zepselere bulaşabilir. Kurban Bayramı öncesi bu videoyu inşallah paylaşırız. Ciğerlerinizi bu şekilde kavurursanız umarım beğenirsiniz. Gördüğünüz gibi ciğerimizde böyle içinde damarlar mevcuttur. Bu damarlar bu şekilde Aldıktan sonra bu şekilde bıçağı şöyle yiterseniz ileri doğru kendiliğinden çıkacak zaten. Gördüğünüz gibi damarı çıkarttık. Ciğerimiz böyle hazır bekliyor. Şimdi bu ciğer işlemine başlamadan önce garnitürümüzü hazırlamamız lazım. Çünkü ciğeri ateşten alınca direkt yemek lazım. Zepse doğrama tahtamızı aldık. Olmazsa olmazımız soğan. Soğanımızı güzel böyle ince ince çekiyoruz. Böyle. Çektikten sonra soğanımızı böyle bir sıkıyoruz hafiften. İsterseniz bir de böyle yıkamamız gerekiyor. Aldık soğanımızı. Diğer bir malzememiz de maydanozumuzdan. Maydanozumuzu da doğradık. Hemen. Geriye kaldı domatesimiz. Domates de yeni domatesler çok güzel çıktı. İster böyle ince ince doğrayıp böyle tabağımıza yapabiliriz. Bu da salatalığımız. Tercihe bağlı bir şey. Bunu da bu şekilde yapalım. Biberlerimizi de hafiften böyle bir ateşe tutacağım. Böyle ekmek arası hazırlayacağız. Gördüğünüz gibi malzemelerini hazırlıyorum. Burada biraz soğan aldım. Buraya böyle dizdim. Bizim ciğerimizi yapmadan önce. Burada sumağımızı aldım. Sumağımızı attım. Burada biraz pul biber üzerine. Birazdan hazırlamış olduğumuz ciğerimizi servis yapağına bunlardan da yapacağız. Şimdi ciğer yapmanın, pişirmenin tam şeyi burada arkadaşlar. Ciğerimiz bu şekilde yağımızı tavamızın dibine kuruyacak şekilde koyacağız. Aslında saç tavada yapacaktım ya, ciğer siyah olduğu için daha iyi görünsün diye burada beyaz tavada yapıyorum. Şeyimiz ısınana kadar tabi böyle mangal olsa, közlenmiş olsa daha iyi olur ama işte ortam ancak ona müsait. Herkes de ona müsait değil. Yani evde ciğer nasıl yapılır amacımız onu öğretmek, onu göstermek. Umarım faydalı olur. Yağımız ses getirmeye başladı.
Buradan da hafif bir tuz alıyoruz. Yeşil biber de burayı mis gibi kokuttu. Şimdi ciğerimizi aldık arkadaşlar. Ocağımıza, ısınmış yağımıza, yani soğuk olmazsa yağımız daha iyi olur. Çünkü bunun suyu içinde kalması lazım ciğerin. Ciğerimizi böyle uzattık arkadaşlar. Eğer ciğerimizi bu şekilde yaptığımızda böyle bırakır gidersek arkadaşlar hiçbir zaman ciğer yiyemezsiniz. Ciğeriniz hem acı olur hem kötü olur. Ciğerin özelliği ciğeri attıktan sonra sürekli karıştırmaktan geçer. Yani suyunu içinde alıkoyacağız. Her tarafı aynı anda pişmiş olacak. Eğer ciğerin bir kenarını hafiften yakarsanız o ciğer sizi tiksindirir. Bu yüzden ciğerin pişmesi budur. Kebapçıları görürsünüz işte mangala tutarlar sürekli böyle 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 ciğeri çevirirler. Bunu niye başka bir ette yapmıyorlar? Adana'da niye sürekli hızlı hızlı çevirmiyorlar da ciğerde çeviriyorlar? Demek ki sırrı ciğerin buradaymış. Siz de bu şekilde öğrenirseniz, denerseniz zaten farkı göreceksiniz. Ciğerimiz birazdan buraya suyunu verecek. Bu daha halen suyunu tam vermedi gördüğünüz gibi. Pişme oranı ciğer suyunu bir çekti mi o onun pişmesi demek. Ya bir de bunu böyle çok kısık ateşte pişirmeyin arkadaşlar. Harlı ateşte olsun. Ama harlı ateşte yaptığınızda sürekli karıştırdığınızda olsun. Biz doğrarken ne kadar küçük doğradık, bak ne kadar büyük oldu. Ciğerlerimiz daha da küçük doğrayabilirmiş. Şimdi bazı tariflerde arkadaşlar ciğeri önceden terbiye ediyorlar. İşte böyle baharatlarla falan. İşte o zaman kavrulduğu zaman baharatların da yanıksı kokusu geliyor. Bence ciğeri kavurduktan sonra istediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Ama bu şeyde geçerli değil. Ciğer kebapta, yani kuru sıcakta, ızgarada pişirilen şey değil, geçerli değil. Ama tavada yapıyorsanız ilk önce bu şekilde bak suyunu ciğerimiz verdi gördüğünüz gibi. Bu ciğerimizin suyu. Şimdi hedef bu suyu geri çekene kadar kavurmada.
Suyunu bayağı bayağı buraya bıraktı ciğerimiz. Suyunu tam bıraktığında yanmayacağını bildiğim için, ciğerimiz suda olduğu için yani karıştırmayı biraz hafiften şey yaptım, azalttım. Ciğer yağa binmediği sürece arkadaşlar pişmez. Bu şimdi daha halen suyunda pişmiş değil. Kavurmaya başladı. İçindeki suyunu çekti arkadaşlar, yağa bindi. Böyle her tarafını göreceğiniz gibi. Şimdi buraya olduktan sonra hafiften bir tuz istediğiniz miktarda suyunu çekerken tuzunu atabilirsiniz. Yani çok da yakmayacağız. Yumuşak ciğer her zaman iyidir. Bir de isterseniz arkadaşlar şu anda istediğiniz baharatı da atabilirsiniz. Pul biberisi daha çok yakıştırdığım için ciğere atayım. Çok az bir de karabiber atayım. Ama siz istediğiniz baharatı istediğiniz şekilde atabilirsiniz. Ciğerin tabi ham maddesi kan olduğu için arkadaşlar ister istemez bu kenarlarda böyle bir yanık oluşuyor. Ama siz bunu aynı tencereye atar da karıştırmazsanız, aynı böyle karıştıra karıştıra pişirmezseniz daha çok bu yanıklar olacak. O zaman tencerenin bu alt tarafında olacaktır bu. Alt tarafında olduğu zaman da ciğerimize çok geçecektir. Ciğerimiz oldu. İsterseniz arkadaşlar böyle hemen ekmeğimizin arasına bu şekilde böyle ciğerimizi koyabiliyoruz. Tabağımıza direkt koyabilirsiniz ama ben ciğerin suyunu kaybetmek istemeyeyim, tadını kaybetmek istemeyeyim derseniz arasına böyle bir ekmek bu şekilde de servis yapabilirsiniz. Şu kısma da bir bakarsanız arkadaşlar, attığım pul biberi eğer daha önce yapaydım çok yanacaktım. Şimdi bak hafiften öyle bir şey yapayım. Bu da bizim ciğerimiz. Bu da yaşarmasın diye ekmek aramız. Gayrı da acıktık, yiyelim canım, yeter.